Evet, Türk televizyonlarının en çok konuşulan yapımlarından biri Teşkilat dizisini mercek altına alalım. Kısaca açıklayalım. Derin devletin gizemli dünyası, nefes kesen aksiyon sahneleri ve karakterler arasındaki karmaşık ilişkiler dolu bir TV dizisi İzleyicileri ekran başına topluyor. Dizinin temel dinamikleri ise Teşkilat sadece bir aksiyon dizisi değil, aynı zamanda derin devletin karmaşık yapısını ve bu yapının içindeki insanların hayatlarını da ele alıyor. Dizi, vatanseverlik, fedakarlık ve görev bilinci gibi temaları işlerken karakterlerin iç dünyalarına da derinlemesine bir bakış sunuyor. Dizideki karakterler kendi içlerinde yaşadıkları tartışmalar ve gelişim süreçleri dizinin zenginliğine katkıda bulunuyor. Teşkilat aksiyon sahneleriyle de adından sıkça söz ettiriyor. Gerçekçi çatışmalar sahneleri, takip sahneleri ve operasyonlar izleyicilere adeta bir sinema filmi izliyormuş hissi veriyor. Dizinin gerilim dozu yüksek sahneleri seyirciyi sürekli tetikte tutmaya başarıyor. Dizinin senaryosu derin devletin karmaşık yapısı ve uluslararası ilişkiler ustalıkla işlenmiş, kurgudaki sürpriz gelişmeler ve beklenmedik olaylar dizinin izleyiciyi sürekli şaşırtmasını sağlıyor. Teşkilat yayınlandığı günden itibaren büyük bir hayran kitlesi edinmiş. Dizi sosyal medyada da ve diğer platformlarda da sıkça tartışılıyor ve analiz ediliyor. Dizinin gerçek hayattaki olaylarla göndermeler yapması diziyi daha da ilgi çekici hale getiriyor. Sonuçta Teşkilat Türk televizyonlarının en başarılı yapımlarından biri olarak öne çıkıyor. Derin devletin gizemli dünyası, aksiyon dolu sahneleri ve karakterlerin derinlikli hikayeleriyle bu dizi izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ancak daha da zenginleşen ve başlangıç, gelişim, sonuç açısından hepimizin seyrettiği ve beğendiği casusluk filmleri örnek alınabilirdi. Teşkilat dizisi izliyor musunuz? İzlenebilir bir dizi.